Merhaba arkadaşlar, Tahsin Hocam kanalına hoş geldiniz. Dün yaptığımız çalışmalarımıza bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci soruda kalmıştık. Ali'nin parası Veli'nin parasının üç katıdır diyor. O zaman Ali için A, Veli için V diyoruz. O zaman Ali'nin parası üç katı olduğuna göre Veli'nin parasına X dersek Ali'nin parası üç x olur. İkisinin paraları toplamı yüz yirmi. O zaman bu paraları toplayalım. yüz yirmiye eşit oluyor. dört x eşittir yüz yirmi olduğuna göre x eşittir kaç yapacak? otuz T L yapar. Bu durumda Ali'nin parası üç çarpı x'ten otuzdan doksan T L. Veli'nin parası da x olduğuna göre otuz T L olur. Peki buraya kadar çözdük. Şimdi diyor ki Ali Veli'ye kaç T L verirse paraları eşit olur. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yöntem var. Aralarındaki fark ne kadar? altmış T L. O zaman bunun yarısı kadarını paylaştıklarında paralar eşit olur. Yani yarısı kaç yapar? otuz T L. Hadi hesaplayalım. Ali Veli'ye otuz lira verirse parası altmış T L'ye düşer. Bu durumda Veli de otuz T L aldığı için parası altmış T L'ye çıkar. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Kullanışlı bir kuraldır. Gelelim on ikinci soruya. Bir çubuğun ucundan on sekiz santimetre kesiliyor. Buna göre bu çubuğun orta noktası ilk duruma göre kaç santimetre kayar? Bu sorular çok basittir. Karmaşık gelebilir ama her zaman kesilen miktarın yarısı kadar kayar. Yani dokuz santimetre kayar. Gelin size bunu başka bir yöntemle ispat edelim. Hemen bir çubuk alalım. Diyelim ki boyu yirmi santimetre olsun. Peki neresinden keselim? Sağından, solundan fark etmez. Neresinden keserseniz kesin. Mesela sağından altı santimetre keselim. Solundan iki santimetre keselim. Peki ne kadar toplamda kestik? sekiz santimetre. O zaman ne kadar kayacak yeri? dört santimetre kayacak. Bakalım doğru mu? dört santimetre dedim, kenara koydum. Peki sağından altı santim, solundan iki santim kestim. Kaç santim kestim? sekiz. Peki çubuğun boyu şu an kaç oldu arkadaşlar? Ee, sekiz santim kesersek on iki santimetre. Peki ilk durumda yirmi santimetre iken ortası kaçtı? ondu. Peki on iki santimetre iken ortası kaç? altı. Ne kadar yer değiştirdi? dört santimetre. Bu kadar. Peki başa dönersek ne demiştik? Her zaman kesilen miktarın yarısı kadar. Geçelim diğer soruya. Bir kümeste tavuk ve tavşanlardan oluşan toplam otuz hayvan vardır diyor. O zaman tavuklar için tavuk, tavşanlar için tavşan yazıyorum. Peki benden kimin ayaklarını soruyor? Bakalım. Tavukların sayısını soruyormuş. Pardon. Tavuklar o zaman x diyeceğiz. Tavşanlara peki ne diyeceğiz? Toplamda x tane tavuk varsa otuz eksi x tane de tavşan vardır. Peki diyor ki bu kümeste tavuk ve tavşanın ayak sayıları toplamı. Şimdi ayak sayıları dediği zaman şöyle. Tavukların iki ayağı olduğuna göre toplam tavuk sayısı x ise iki x tane çarparsam eğer iki x tane Tavukların ayak sayısı. Tavşanların dört ayağı vardı. Bunu dört ile çarpmam lazım o zaman. dört çarpı otuzdan yüz yirmi. Eksi x'e de dördü çarparsam eksi dört x ayakta tavşanlardan gelir. Toplam ayak sayıları seksen dört ise diyorsa o zaman toplam diyorsa ben bunları toplayacağım. Neye eşitleyeceğim? seksen dörde eşitleyeceğim. seksen dört diyorum ve denklemi toparlayarak sağlıyorum. Peki iki x eksi dört x toplarsam ne yapar? Eksi iki x. yüz yirmi eksi iki x eşittir seksen dört diyorum. Şimdi denklemi toparlayacak olursak eksi x'i eşitliğin sağ tarafına, seksen dördü de sol tarafına atalım. Eksi iki x sağ tarafa geçerse artı iki x, seksen dört sol tarafa geçerse eksi seksen dört olur. Yani yüz yirmi eksi seksen dört. yüz yirmiden sekseni çıkardık kırk. dört daha çıkarırsak otuz altı kalır. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x eşittir on sekiz olur. X neydi çocuklar? Tavukların sayısıydı. Zaten benden de tavukların sayısını istiyordu. on dördüncü soru. Bir lokantada üç kişilik ve dört kişilik masalar bulunmaktadır. Buraya kadar çözelim. üç kişilik masa, dört kişilik masa. Devam ediyoruz. Bu lokantada toplam yirmi dört masa vardır. Peki benden ne istiyor? dört kişilik masaları. O zaman dört kişiliklere x dersem toplamda yirmi dört masa olduğuna göre yirmi dört eksi x tane de üç kişilik masa olur. Peki buraya kadar da çözdük. Buraya kadar da. Bu lokantada bütün masalar dolu olduğunda seksen yedi kişi olurmuş. Hadi bunu yapalım. Diyelim ki üç tane üç kişilik masa var. Kaç kişi oturur bunlara? Her bir masa üç kişi oturursa üç, altı, dokuz yani çarpmam gerekiyor. O zaman üç kişilik masaları üç ile çarpalım. yirmi dört eksi x'i üç ile çarparsam yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki. Eksi x ile üçü çarparsam eksi üç x kişi oturur. dört kişilik masalar x olduğuna göre bunları da dört x kişi oturur. Peki bunların tamamen dolduğunda kaç kişi oluyormuş? seksen yedi dediğine göre buraya seksen yedi yazacağım. Denklemi toparlamak için sağlıyorum. Eksi üç x ile artı x, dört x'i toplarsam x yapar. yetmiş iki artı x eşittir seksen yedi. yetmiş iki diğer tarafa atarak x'i bulabilirim. Yalnız bırakıyorum. Çıkarma diye geçeceğinden dolayı seksen yediden yetmiş ikiyi çıkarsam da demek ki on beş tane dört kişilik masam vardır arkadaşlar. Cevabımız on beş olur. Geldik on beşinci soruya. Ali kumbarasında on ve yirmi beş kuruşluk madeni paraları biriktirmektedir. on kuruşluk madeni para, yirmi beş kuruşluk madeni para dedim, altını çizdim. Buraya kadar yaptım. Ali'nin kumbarasında toplam kırk iki adet madeni para vardır ve benden yirmi beş kuruşlar istiyor. O zaman yirmi beş kuruşa x dersem kırk iki madeni paranın x tanesi yirmi beş kuruşluksa o zaman kırk iki eksi x tanesi de on kuruşluk olur. Peki toplamda kaç paramız vardır? Çünkü toplamda altı T L olduğunu söylüyor bunların. O zaman on kuruşlukları çarparsam eğer dört yüz yirmi eksi on x tane on x para yapar. Yani T L yapar. Evet, on x. yirmi beş kuruşla da x'i çarparsam da yirmi beş x kuruşluk da buradan para gelir. Ve bunların toplamı altı T L. Peki altı T L kaç kuruş yapar? Bu da ne yapar arkadaşlar? altı yüz kuruş yapar. Eşittir altı yüz diyelim. Denklemi sağlıyorum. Eksi on x ile artı yirmi beş x'i topladım. dört yüz yirmi artı on beş x eşittir altı yüz dedim. dört yüz yirmiyi sağa attım. on beş x eşittir. altı yüzden dört yüz yirmiyi çıkaracağım. Çünkü burada toplamayı da eşitliğin sağ tarafına çıkarma diye geçiyor. Kaç kalır arkadaşlar? yüz seksen kalır. Her iki tarafı on beşe böldüğüm zaman da on iki kalacaktır. Demek ki yirmi beş kuruşluk kaç tane madeni param varmış? on iki tane. Evet. on altıncı soru. yirmi sorudan oluşan bir sınavda her doğru cevap için e, altı puan verilirken her yanlış için de iki puan kesiliyormuş. kırk sekiz puan alan kişinin yanlış cevap sayısı. Evet. Şimdi o zaman doğrular için D, yanlışlar için Y diyorum. Yanlışları sorduğuna göre x tane yanlış yaparsam toplamda kaç puan soru varmış? yirmi soru varmış. O zaman yirmi eksi x tanesi de doğru sayısı olur. Doğrular için altı puan alan kişi bir soru için altı puan, iki soru için on iki puan, üç soru için on sekiz. Yani çarpma işlemi yapmam lazım. O zaman altı puan alabilmem için altı ile yüz yirmi eksi x'i çarpmam lazım. Peki altı ile yirmi eksi x'i çarparsam ne yapar? yüz yirmi, altı çarpı yirmiden. Eksi x altı çarparsam eksi altı x. Yanlışlar için bu artı değer. Yanlışlar eksi değer olacak. Peki onlar için iki puan kesilse iki x puanı. Ama çıkarma olması gerekiyor. Çünkü eksi puan olduğu için eksi iki x yazıyorum. Eşittir. Kaç puan alıyormuş? kırk sekiz puan. kırk sekiz yaptım. Yine sağ tarafa taşıyacağım. Şimdi öncelikle buradaki işlem yapmam lazım. Alıyorum sağ tarafa. yüz yirmi eksi altı x eksi iki x eşittir kırk sekiz dedik. Peki devam edelim. Eksi altı x ile eksi iki x toplarsam yüz yirmi eksi sekiz x eşittir kırk sekiz olur arkadaşlar. Eksi sekiz x'i bu tarafa atalım. kırk sekizi de bu tarafa atalım. Eksi sekiz x eşitliğin sağ tarafının eksi olduğu için artı diye geçer. sekiz x olur. kırk sekiz de bu tarafa çıkarma diye geçer artı olduğuna göre. yüz yirmiden kırkı çıkardım seksen. sekiz daha çıkardım yetmiş iki kalır. Her iki tarafı sekize böldüğüm zaman x eşittir dokuz olur. Yani yanlışların sayısı kaç tanemiş? dokuz tane yanlış yapmış bu arkadaş. Evet, geldik on yedinci soruya. Bir otelde iki kişilik ve dört kişilik odalar bulunmaktadır. O zaman iki kişilik oda, dört kişilik oda diyorum. Buraya kadar çözdüm. Bu otelde tam kapasiteyle dolu olduğuna, yani bütün odalar dolu olduğunda kırk altı kişi bulunuyormuş. Bu otelde on beş oda <clears throat> olduğuna göre diyor.
dört kişilik oda sayısı kaçtır? Şimdi dört kişilik odalara x dersem toplamda on beş odam var ise on beş odam varsa on beş eksi x tane de iki kişilik odam vardır. iki kişilik odalara toplamda kaç kişi yerleşir dersek eğer iki ile on beş eksi x'i çarpmam lazım. O zaman ne yapar? otuz eksi iki x kişi iki kişilik odalara, dört kişilik odalarda x tane olduğuna göre çarparsam eğer dört x kişi de dört kişilik odalara yerleşmiş olur. Bunları topladığım zaman toplam kişi sayısına ulaşırım. Yani otelin tam kapasitesine, yani kırk altı kişiye ulaşmış olurum. kırk altı dedim ve denklemi sağa taşıdım. Bunları önce işlemi düzenleyelim. otuz eksi iki x artı dört x eşittir kırk altıyı tekrar yazdım. Buradaki işlemi yaptığım zaman otuz artı iki x eşittir kırk altı. otuzu eşitliğin sağ tarafına attığım zaman çıkarma diye geçecek. iki x eşittir on altıdan x eşittir. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman sekiz yapar. Yani dört kişilik oda sayısı sekiz olacaktır. Geldik on sekizinci soruya. Evet, öğrenciler için en çok zorlandığı soru tiplerinden. Bir sınıftaki sıralara öğrenciler ikişer ikişer oturduklarında altı kişi ayakta kalıyormuş. Eğer bu öğrenciler üçer üçer otururlarsa iki sıra boş kalıyormuş. O zaman önce diyelim ki ikişer diyelim. Buraya da üçer diyelim. Bakalım nasıl olacak. Bu sınıfta kaç sıra vardır? Şimdi sıra sayısına diyelim ki x diyelim. Şimdi bu öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturursa, diyelim ki üç sıra varsa ikişer ikişer otururlarsa iki, her birine ikişer ikişer iki, dört, altı, yani çarpma işlemi yapıyoruz. X tane sıra varsa ikişer oturursa iki x kişi yapar. Doğru mu? Peki altı kişi ayakta kalıyor. altı kişi ayakta kalıyorsa demek ki sınıfta öğrenciler ayakta kalıyorsa sınıf mevcudu sıra sayısına göre biraz daha fazla oldu. Bu durumda artı altı dersem bu bulduğum denklem sınıf mevcudu olur. Sınıf mevcudu. Peki üçerli oturtalım bakalım. Yine x sıra vardı. Üçerli oturursa her bir sıraya üç kişi oturursa x sıraya üç x kişi oturur. Peki sıralar doldu mu? iki sıra boş kaldı. Bir sıraya üç kişi oturuyorsa iki sıraya altı kişi oturur. Ama sıralar boş kaldığına göre o zaman eksi altı demem lazım. Bu da sınıf mevcudu olur. O zaman x'te sınıf mevcudu olduğuna göre o zaman birbirine eşit olmak zorunda. Hadi denklemi düzenleyelim. iki x artı altı, üç x eksi altı. Şimdi arkadaşlar hemen yan tarafa alalım. iki x artı altı eşittir üç x eksi altı dediğim zaman iki x'i üç x'in yanına, eksi altıyı da artı altının yanına atacağımız zaman ne yapar? İşlemin tam tersi olarak geçiyordu. iki x artı üç x'in yanına negatif olarak geçer. üç x eksi iki x'ten x olur. Eksi altı eşitliğin sol tarafını artı altı diye geçer. on iki yapar. O zaman ben x olarak neyi buldum? Sınıftaki sıra sayısı. Bu eşittir on ikiymiş. Sınıf mevcudu diyordu. Sınıf mevcudu arkadaşlar şu yaptığımız denklemden bulmadık mı? İster birincisine isterseniz ikincisine x gördüğünüz yere on iki yazabilirsiniz. Birincisine yazalım. iki çarpı x yerine on iki yazacağım. Artı altı diyeceğim. iki çarpı on iki yirmi dört artı altıdan otuz gelir. İsterseniz İkinci denklemde koyun. üç çarpı on iki eksi altı. üç kere on iki otuz altı eksi altı. Bu da otuz gelir. Dolayısıyla cevabımız, ikinci sorunun cevabı da otuz gelecektir. on dokuzuncu soru. Bir okulun merdivenlerini bir öğrenci ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyormuş. Çıkışta attığı adım sayısı inişte attığı adım sayısından dokuz fazladır diyor. Şimdi ikişer ikişer çıktık, üçer üçer indik. Yani buradaki merdivenler aslında hem ikinin hem de üçün katı olması lazım. Hem ikinin hem de üçün katı dersem eğer merdivenler o zaman altı x diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki altı x tane merdiveni ikişer ikişer çıkarsak, mesela altı tane basamak olduğunu düşünün. altı tane merdiven olduğunu düşünün. İkişer ikişer çıkarsak altıyı ikiye bölersem üç adım atar. O zaman burada da ikişer ikişer çıktığım zaman üç x adım attığını söyleyebiliriz. altı x'i ikiye bölersek. O zaman üçer üçer çıktığımda da iki x adım atmış olur. Ve bana diyor ki ikişer ikişer çıkıp üçer üçer indiği zaman e, çıktığında attığı adım sayısı indiğinden dokuz fazladır. O zaman eksi dediğim zaman dokuzu bulacağım. Buradan x eşittir kaç gelir? dokuz gelir arkadaşlar. Yani x yerine dokuz koyduğum zaman da C seçeneğindeki altı çarpı dokuzdan demek ki bu okulun merdivenleri elli dört basamaklı oluyor. elli dört basamaklı oluyor. Peki hemen A'ya gelelim. Çıkışta attığı adım sayısı. Çıkışta attığı adım sayısı ikişer ikişer çıktığına göre üç x'ti. üç x'ti. O zaman üç çarpı dokuz diyeceğim. yirmi yedi adım atmış olacak. Arkadaşlar inişte de iki x adım atmıştı. Buraya da iki x diyelim. Bu durumda ne olur çocuklar? iki çarpı dokuzdan on sekiz adım atmış olur. Peki yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Yeşim bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının iki katı okuyarak beş günde tamamlıyormuş. O zaman birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün diyor. Şimdi birinci güne ben eğer x dersem, ikinci gün iki katı iki x, üçüncü gün onun da iki katı dört x, dördüncü gün sekiz x ve on altı x olarak okur. Peki diyor ki beş günde bitirdik mi? Bitirdik. Kitap sayımız kaçmış? yüz seksen altı. O zaman ben bunları toplarsam eğer, her gün okuduğum kitap sayısını toplarsam kitabı bitirdiğime göre yüz seksen altı olacak. Bunları toplarsam eğer iki x ile sekiz x on x, dört x ile on altı x yirmi x otuz yaptı. bir x de buradan toplamda otuz bir x eşittir yüz seksen altı ise her iki tarafı otuz bire böldüğüm zaman x eşittir kaç yapar arkadaşlar? altı yapar. Peki benden ne istiyor? Dördüncü gün. Dördüncü gün sekiz x'ti. Yani sekiz çarpı altıdan demek ki dördüncü gün kırk sekiz sayfa kitap okumuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.